Büyük ihtimalle.
Tamam.
Yani yaprak dökümü gibiyiz hocam.
<laughs> Peki. Onur'un bu benzetmeleri. Arkadaşlar bugün etkinlik yapacağız. Hazır mısınız? Ee, ekran paylaşacağım ben şimdi sizinle. Bir saniye. Bir kapatayım. Evet, Sema Nur da geldi. Nur Sema mı? Sema Nur mu? Hangisi doğru? Aa, he, bir Nur Sema var, bir de Sema Nur var.
İki, iki, iki tane var hocam.
İyiymiş. Sena ısrarla buraya geliyor Onur. Demek ki buradan.
Hocam bey, hocam belki yok hocam burada tekrar bakayım listeye ama ben de
Gitti. Şimdi neyse vakit kaybetmeyelim arkadaşlar. Ee, ben size olayı anlatacağım. Ee, geçen derste argümantasyon nedir? Ee, argüman nasıl geliştirilir? İddialar, e, bunları görmüştünüz. Şimdi biz bunun üzerine bir etkinlik yapacağız. Şöyle bir ekran paylaşayım. Lütfen ekran görüntüsünü alın, olur mu? Yani telefonlardan giriyorsunuz muhtemelen ya da neyse yanınızda vardır diye düşünüyorum bir şeyler. Ee, şimdi üç tane konu başlığımız var. Bunlar seçmeli. Ben buraya kocaman yazayım da. Geçen derste bir karışıklık olmuştu çünkü. Bunlardan bir tanesini seçiyoruz. Grup arkadaşımızla birlikte yapıyoruz. Bir derste yaşanabilecek problemleri aktarmak. Ee, grup arkadaşınızla birlikte, yani siz öğretmen olduğunuzda dersinizde, grubunuzda e, karşılaşabileceğiniz bir problemi e, yazabilmeniz gerekiyor. Ve bu probleme çözüm önerilerinizi aktarmanız gerekiyor yanına da.
hocam kapı çalıyor da evde kimse yok. Hemen bakıp, bakıp gelebilir miyim birkaç dakika?
Tabii ki. Çözüm önerilerini aktarmanız gerekiyor. Yani bu sizin bulduğunuz çözümler. Bir e, ortada bir problem var, yani bir iddia var. Ve buna farklı bakış açılarıyla, farklı çözümlerle getirebiliriz. Tamam mı? Bununla ilgili sorunuz var mı şu anda? Yani bir sınıf öğretmeni, yani sınıf öğretmeninden kastım şu. Bir öğretmen diyelim. Herhangi bir öğretmen. Ee, sınıfında bir çözüm, problem yakalıyor ve bu problemi nasıl çözebilir?
İki, alanınızla ilgili bir münazara konusu. Bu iki dediğim şey de seçmeli. Yani bunu da seçebilirsiniz. Bir önceki söylediğimi de seçebilirsiniz. İkinci madde olarak söylüyorum. Ee, alanınızda bir münazara oluşturabilirsiniz ki bunu daha çok sözelciler yapıyor. Büyük ihtimalle sizden çıkmayacaktır ama bir deneyelim. Tartışma konusu. E, argümantasyon genelde tartışmayla yürüyen, hatta genelde değil tartışmayla yürüyen bir şeydir zaten. Beyin fırtınası ve tartışmayla yürür. E, ve iddiaya gerekçeler oluşturulur vesaire. Üç, eğer var ise nokta nokta konusunun yine alanınızdan seçtiğiniz konunun argümantasyon ile öğretilmesi konusu. Burada bir veri oluşturacaksınız ve işlem basamakları yapacaksınız. Burada istediğimiz şey aynı zamanda bir öğrenciyle de bir diyalog oluşturmanız. Yani diyalog şeklinde devam etmesi, diyaloğunuzu yazmanız. Şimdi sistem sizi rastgele odalara atayacak. Ben bir daha bakacağım şeye, kaç kişi olduğunuza. Ona göre şey açacağım, oda açacağım. Ee, arkadaşınızla şey yaptınız değil mi? Ekran görüntüsü aldınız değil mi? Şöyle bir ekran görüntüsü alanlar şöyle yapabilirler mi bana? Şu işaret yapabilirler mi? Tamam, güzel. Teşekkür ederim Hatice. Şey, evet Fatma, Hatice'ye teşekkür ediyorum. Şimdi e, kaç kişisiniz? Onur hariç diye bakıyorum. iki, dört, altı, süper. İkişer kişilik e, odalarda da sistem size atacak. Artık kime denk gelirse.
Ben dışarıdayım da bir beş dakikaya ancak evde olabileceğim, yetişemedim. Onu söylemek istedim.
Tamam. Sorun değil. Ee, Sena, beni duyabiliyor musun Sena? Sesle ilgili bir sıkıntın varmış. Tekrar ayrılıyor. Sürekli kopup duruyor Sena ya. Üzüldüm şu an. Evet, bakalım. Kaç oda dedim ben? Her odaya ha, iki oda diyor. Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle üç oda şeklinde ayarlayacağım. Onur umarım seni bir yere atmaz. <laughs> Evet, odayı şu an taşıyor. Hemen şeye de bakayım. Sena mesaj atıyor herhalde.
Evet, sizi mi bıraktı? Dur. Şöyle yapacağım. Bir oda daha ekleyelim. Hı. Şu onları göster.
Hocam bir sorun mu oldu?
Yok, hayır. Ee, şimdi atanmamış olanları göstermiyor bana da. Niye bulamıyor anlamadım. Tamam, atanmamışsan atayacağız. Allah Allah. Sizi atamıyor arkadaşlar ilginç bir şekilde.
Hocam şu an ne yapmaya çalışıyoruz? Ben iki dakika yoktum da çok karışık geldi şu an her şey.
Ay, yok karışık değil de odaya atamaya çalışıyorum şu anda. O, onu yapmıyor. Niye kapatıyor, niye açmıyor onu da anlamadım.
Ee, şöyle odalara e, eklenmeyen arkadaşlar çıkıp bir daha girebilirler mi? Yani toplantıdan çıkıp tekrar girebilir misiniz? Onur sen kal. Seninle ilgili bir durum yok. Tekrar deneyeceğim. A grubundaymış bu arada o kız da.
Hocam A grubundaysa ben hiç görmedim yani ama şimdiye kadar üç, üçüncü gün bu. Nereden baksanız on dört, on beş, on altıncı ders falan ama ben hiç görmedim yani. Listede de yok bende.
Bilmiyorum. A grubundayım. Sizinle dersteyim şu an diyor.
Hocam öğrenciler yazmış gruptan. Bende kimse gelmedi, başkasının katılması bekleniyor diyor. Hocam bende de kimse yok. İki öğrenci böyle diyor.
Tamam, biliyorum, görüyorum şu an. Ben onları da görüyorum, emin ol. Şimdi. Tamam, Melek İnal'ı atadım şu an. Gidiyor. Evet. Elif sen kaldın. Elif hala görünmüyorsun. Atanmamış görünüyor ama seni de işaretlememiş burada.
Tekrar çıkıp gireyim mi hocam?
Olur. Üç. Kaydettim. Melek niye çıkıyorsun?
Melek, ben seni atamadım mı? Niye çıkıyorsun? Hangi odadaydın Melek?
Efendim hocam?
Hangi odadaydın Melek?
Hocam az önce birden baktım ikiye geçmişim. Nursema ile ikimiz vardık. Ben de çıktım, bir daha buraya geri geldim.
Niye çıktın?
Ben çıkmadım ki. Orada sadece ikimiz vardık. Siz mi grupladınız?
Evet.
Pardon hocam. Atın, bir daha gelmeyeceğim geri.
<laughs> Bumerang gibi atıyorum atıyorum geri geliyor. Dur. Şöyle yapayım. Bir dakika. Şimdi o zaman şöyle dört beş katılımcı Selvi Gül. Elif, seninle ilgili bir sorun var ya. Ama niye olduğunu anlayamadım işte. üç, üç, bir, bir, dört. Hatice, sen niye geldin? Odadan mı çıktın? Çıkmayın odalardan arkadaşlar.
Hocam odadan çıkmadım. Bir anda kapandı.
Sen kimin yanındaydın?
Sanırım Fatma diye bir kız vardı. Fatma Karaca herhalde.
Tamam, oradan aldım seni. Selvi Gül, sen?
Hocam ben daha yeni girebildim. Ee, daha öncesinde bir tanesine girdim.
Hayır, az önce yaptım ama. Az önce yaptım ama.
Yok hocam, e, daha öncesinde bir tanesine girdik. E, tekrardan gruba link atıldı. Yanlış yere girdik dedi. E, bu linke girin.
Ha, o çok önceydi. O, oraya geçtik ya. <laughs> Dur, oraya geçtik.
Ben hocam buraya daha ilk defa girdim. İnternet sorunu yaşadığımdan dolayı yeni girebildim.
Tamam, o zaman şöyle yapıyorum. Hatice ile ikinizi bir... Ee, niye burada kaydetti butonu çıkmıyor? Ha, tamam. Bak beş numaralı oda, tamam mı? Hati, Hatice ile ikiniz.
Hı. Şimdi Elif ve Melek. Melek hala burada mısın?
Hocam göndermediniz ki.
Bakayım. Melek seni iki numaralı odaya göndereceğim şimdi.
Tamam, bekliyorum.
Hadi bakalım inşallah. Bir de görünüyorsun bak şu an mesela. Oldu mu?
Yok hocam, hala sizdeyim.
Çünkü bak burada görünüyorsun iki numarada.
Nasıl geçeceğim?
Bilmiyorum. Şuraya bir bakabilir miyim ben? Bir saniye. Yani iki üç defa girmeye çalışıyorsunuz. O yüzden oluyor bence. Şu an sorun bende değil <laughs> sizde diyerek direkt topu attım. Hemen bakıyorum. Orada kimse yok ki bak var gibi gösteriyor. Şu an kapattım odayı. Hı. Açtım. Bakalım işe yarayacak mı? Bu odayı da kapattım.
Onur, beni duyabiliyor musun? Sen de birinci odada gözüküyorsun şu an.
Hocam duyuyorum ama şu an diğer odaların ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
İki tane. Şimdi bunlar tartışma odaları. Bir önceki derste yaptık. Yani sizden önceki grupla yaptık da sizde yapamıyorum şu anda. Yani sistem sizi tanımıyor şu an. Benim anladığım bu. Ama bunu yapmam lazım.
Ne yapacağız peki hocam?
Bilmiyorum ki. Bir bilsem. Deniyorum şu an. Başka bir şey deniyorum. Burada kim var başka? Onur ve Elif dışında şu an benimle konuşan.
Melek var hocam.
Benim hocam.
Biz de burada yapalım hocam. Herkes gitti zaten, biz bize kaldık.
Bakayım. Bir, yapamazsa öyle deneyelim. Yaptı mı? Evet. Elif'i götürdü. Hadi Melek. Melek orada mısın?
Ben hala buradayım hocam.
Melek hem orada hem burada görünüyorsun. İki yerden birden mi oturum açtın acaba?
Hayır hocam, sadece telefondan girdim. O da şu an sizde.
Allah Allah. Ay göndermeyin artık. Bakamıyorum. Mesaj da atmayın.
Hocam Elif e, Güler gitmiş odaya, ona haber veriyor.
Evet, Hatice de geldi.
Yok siz becereme beceremedik sizinle bunu ya. Ay çok gıcık <laughs> oldum gerçekten. Yani
Evet, şu an hep kavimler göçü gibi tekrar geri geliyoruz.
Hatice.
Evet, sistem attı tekrar. Az önce olmuştu ama.
Attı. Bütün odaları kapattım çünkü ben. Tekrar deneyeceğim. Ben çok inatçıyımdır bu konuda. Böyle hayır sizinle niye olmuyor? Aynı yerde görünüyorsunuz. Bak şu an bir ekran paylaşacağım. Ne demek istediğimi anlayacaksınız şu an.
Ne görüyorsunuz şu an? Bir dakika, ekranımı da göremiyorsunuz.
Etkinlik konuları. Az önce de takvim vardı.
Hocam şu an etkinlik konularını gördük.
Onu bile paylaşamıyorum ya. Bir saniye durdurayım tekrar. Tamam, durdurdum. Sadece ekran. Görüyor musunuz şu an?
Genel kanalındaki toplantı.
Hocam sadece
Sağ tarafta böyle bir şey çıkması lazım.
Şu an klasör var hocam. Deneyimler aracılığıyla. Burada da zaten biz varız yani.
Heh, işte sağ tarafta böyle odalar var.
Ha, evet, atana, atanacak katılımcılar, atanacak katılımcılar var.
Şurada room.
Şu an orada tek ben gözüküyorum. Katılımcı ataya basarsan.
İşte ben de onu söylüyorum. Bu, bu saçmalık neden var yani? Şimdi herkes burada mı? Odada kalan var mı? Altı kişiyiz.
Şu an beş öğren şu an beş öğrenci var hocam.
Kapattım bütün odaları. Bir de sizin bağlantıyla ilgili sorunlarınız olduğu için mi yapıyor bunu acaba? Neyse, bunu tekrar deneyeceğim. Hazır mıyız? Eğleniyor muyuz <laughs> şu an? Çok mutsuzum ya gerçekten. beş, dört, dört, üç, dört, beş. Arkadaşlar hepiniz bir toplantıdan çıkar mısınız? Sizi <laughs> kovuyorum şu an. Hepiniz bir toplantıdan çıkabilir misiniz lütfen?
Ben kalayım mı hocam?
Lütfen.
Ben de çıkayım mı?
Sen de çık.